Üzülerek bir hususa değinmek istiyorum. Kaza oluyor. Kazadan çok az bir zaman sonra gencecik çocuklar bir siyasi partinin önlükleri giydiriliyor ve bu siyasi parti önlükleriyle yalan ifadelerle binlerce yaralı var, şöyle trajik durum. Ekrem İmamoğlu'nun ismi kullanılarak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ismi kullanılarak kötülemeye, iftira atılmaya gayret ediliyor. Bununla yetinilmiyor. Arka arkaya dizilmiş otobüslerin içerisine girerek o esnada, o yaralıların olduğu, kazanın olduğu esnada bir siyasi propaganda yapılıyor. Bunları birkaç kez izledim. Yani bir akıl, bir mantık var mı? Anlamaya çalıştım. Vicdanım buna el vermedi. Üzüldüm ve sizin huzurunuzda şu mesajı buradan vermek istiyorum. O çocuklarımızın, o gençlerimizin annelerine, babalarına. Yalanın, iftiranın, siyaset için, oy için her şeyin mübah olduğunun talimat verildiği bu AK Parti'nin teşkilatlarına çocuklarınızı, gençlerinizi emanet etmeyin. Yollamayın. Yollamayın. Oy verin. Oy vermeyin, beni ilgilendirmiyor. Ama bu çocuklarınız oraya yazıktır, günahtır. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. İstanbul'daki, çok affedersiniz, sözcüsü ya da borazanı neredeyse düğün dernek kuracak. Ya burada bir kaza olmuş. Bir de saygıdeğer Genel Başkanım, Allah aşkına buradan ifade ediyorum duysunlar diye. Ya bu devletin kurumlarını birbiriyle yarıştırmayın. Ne AFAD sizin, ne İçişleri Bakanlığı sizin, ne de Büyükşehir Belediyesi bizim. Ya milletin. Ya kurumlar birbiriyle yarışır mı? Kurumlar birbiriyle dayanışma içinde olur. Afetle birbiriyle haberleşir, koşar, destek alır. Kaldı ki bizim ne itfaiyemiz bizden talimat alıp yangın söndürüyor, ne de afet birimimiz bizden talimat alıp yardıma gidiyor. Görev olduğu için gidiyor. Ya bu akıl nasıl yerleşir devlete? Bundan kurtulmamız lazım. Ekrem İmamoğlu'nun otobüsleri kaza yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun otobüsleri diye tweet gördüm saygıdeğer Genel Başkanım. Ya benim bir tane otobüsüm yok. Bu otobüs milletin. Ya ölümcül kazalar bizden önce defalarca oldu. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Bir tane İYİ Partili'nin, bir tane CHP'linin böyle bir duyurusunu, böyle bir ilanını sevinir gibi mesaj attığını hatırlamıyorum. Bu nasıl bir ahlaka dönüştü? Bu nasıl bir terbiyeye dönüştü? Ya hayretle, içim yanarak, kavrularak bunu izliyorum. Ya biz dayanışma içerisinde olacağız. Bakın ben buradayım, Üsküdar'dayım. Şurada bir koltukta Üsküdar Belediye Başkanı diye son dakikaya kadar yazılıydı. Geleceği bize bildirmişti. Gelemedi. Veya gelmedi, bilemiyorum. Çünkü daha önce iki açılışımıza geldi. Şimdi ikisine de gelemedi. İki Üsküdar'a da gelemedi. Niye biliyor musunuz? Ya bir açılışta bana teşekkür etti diye gelemiyor Sayın Genel Başkan.
Ya hizmet için, ya ben buradan utansınlar diye söyleyeyim. Ey Üsküdar Belediye Başkanımız, bize verdiğiniz işbirliği için, destek için ağzım dolu dolu ben size yürekten teşekkür ediyorum Üsküdar Belediye Başkanımız. Ben Üsküdar Belediye Başkanı'nın hangi partide olduğuna bakmam ki. Millet seçmiş, başımızın tacı. Biz onunla işbirliği yaparız, otururuz, konuşuruz. Her birisiyle yaparız efendim, her birisiyle yaparız yani. Hangi partiden olursa olsun. Ben yürekten teşekkür ederim. Bu kadar yürekten ağız dolusu ettim diye yarın görevden de alabilirler onu. Vallahi alabilirler ya. Benim aklım almıyor ve üzülüyorum. Memleketim adına üzülüyorum. Ben böyle bir akla hiçbir ailenin çocuğunu gençlik kolları da olsa başka bir şey de olsa teslim etmemesini öneriyorum. Ya da akıllarını yollarını değiştirsinler. Çocukları böyle kötülüklere alıştırmasınlar. Yalan. Yalan. Benim anacığımın, babacığımın ilk günü. Her yaptığını bana söyleyeceksin. Yalan söylemeyeceksin. Yalan söyleyen benim evladım değildir. Her anne baba da bunu söylüyordur çocuklarına. Yalan, iftira olmaz. Ben o güzel kızımızın alnından öpüyorum, yanaklarından. Yapma güzel kızım, yapma. Bak yüzün pırıl pırıl. Yapma güzel oğlum, yapma. Bunları yapma. Bunlar güzel şeyler değil. Yarın öbür gün 30-35 yaşına geldiğinizde evlatlarınız olacak, aileleriniz olacak. Utanacağınız şeyler bunlar. Yapmayın. Yapmayın. Özür diliyorum. Açılışın ucunda böyle bir bilgi vermek zorundaydım. Sizin huzurunuzda dertleşmiş oldum. Kusura bakmayın Sayın Genel Başkanım. İyi şeyler konuşmak lazım. <laughs> Sizin huzurunuzda iyi şeyler konuşmak lazım. Güzel şeyler konuşmak lazım. Konuşuyoruz da Üsküdar'ımızın Çengelköy'ünde böyle güzel bir sosyal alanı, sosyal yaşam merkezini, kültür merkezimizi saygıdeğer Genel Başkanımızın da katılımıyla açmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Mahallelerimize, Üsküdarlılara ve İstanbullulara hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu konuşmalarını tamamladı. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, görüyoruz ve takip ediyoruz ki memleketin karış karış her toprağını geziyor ve aziz milletimizle ülkemizin her noktasında buluşuyor. Bugün burada olması bizler için büyük bir onur. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, Sayın Genel Başkanımızdan hemen önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun efendim.
Biraz sonra baklava yiyeceğinizi bilirseniz önden turşu yemezsiniz. Benimki şimdi biraz öyle oldu. <laughs> Sayın Genel Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli yöneticileri, Büyükşehirimizin gözde belediye başkanı biraz dertlendi, haklı. Hemen ondan girmek istiyorum. Hırs başta karar eyleyince akıl baştan firar eylermiş. Seni çekemeyenlerin, seni hazmedemeyenlerin teşkilatlarıyla birlikte ama özellikle de en tepedekinin ruh hali bu olunca bu biraz normal. Siz, biz, iyiler, Türkiye'yi sevenler azmiyle yükselirken Türkiye'yi batıranlar hırsıyla aşağı batıyor. Yaşadıklarımız bunların ürünü. Ben hep şunu söylerim. Gene bir güzel söz söylemek istiyorum. Fitne kapıdan girince birlik bacadan çıkarmış. Allah birliğimizi bozmasın efendim. Onu söyleyeyim. Bir şikayetimi de söyleyeyim. Çok uzatmayacağım. Biraz sonra sevgili genel başkanımızı, benim de yengem olur, dinleyeceğiz. Genel Başkanım, ben İstanbul Milletvekili olarak müştekiyim. Ankara'da bildiğiniz üzere mecliste iş yoğunluğumuz var, idari görevlerimiz var. Bir 150 günde 150 proje meselesini takip edemiyoruz, yetişemiyoruz. Yetişmek istiyoruz, katılmak istiyoruz, bu mutluluğu paylaşmak istiyoruz. Ama yetişemiyoruz. Bu yetişememekten dolayı size de şikayetimi arz etmiş olayım efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a. Gerçekten İstanbul'da toplumun bütün katmanlarına, bütün kesimlerine değdi. Ben onu görüyorum ve daha da bu sürecin hızlanarak kar topunun çığa dönüşmesi gibi büyüyeceğinden de çok eminim. Bu özgüvenle Millet İttifakı olarak biz de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu hizmetleri nedeniyle <clears throat> sadece iftihar ve gurur duyuyoruz. Kendisine hep söylediğim bir şey var. Evet, seni engellemek isteyenler var, seni hazmedemeyenler var, hasetler var, hırslılar var, ellerinden gelse seni boğmak isteyenler var. Ama bir de iki şey var. Allah var, 16 milyon İstanbullu var. Devam et, başarıların daim olsun. Çok teşekkür ederim.